Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu benim ilk videom olacak. İlk videomu DLS 25 Dream League'de çekmek istedim. Şimdi ben DLS Dream League'de size özel hareketler öğreteceğim. Yani çok özel rovaşata, çalım atma, ne bileyim böyle rabona, akrep vuruşu, mesela voley, gökkuşağı, her şeyi çekmeyi öğreteceğim. <coughs> Şimdi arkadaşlar size söyleyeyim. Eğer arkadaşlar 10 like gelirse, 10 like gelirse yüzümü açacağım. Şimdi yüzümü açabilirim ama açmak istemiyorum. 10 like gelirse, Allah nasip ederse 10 like olacağım ama belki olamayabilirim. Şimdi arkadaşlar ilk konumuz rovaşata. En kolay rovaşata. İlk adımımız orta. Normalce insan gibi orta açacaksın. İnsan gibi ortanı açtın. Ve rovaşata nasıl vuracaksın? İlk önce oyuncu burada. İlk önce adam burada mesela. Şimdi ortaya açtın, iki kere basacaksın ama yine olmadı. Çünkü ortayı düzgün ayarlayamıyorsun. Ortayı biraz düzgün ayarlamak için biraz ileri gitsen de olur, geri gitsen de olur. Ama en iyisi, ama en kötüsü ortaya gitmek. Ortaya gidince hiç yapamıyorsun. Farklı farklı rabona falan deniyor. Ama yakın ve şey çok kolay. Şimdi size öğreteceğim. Adam şurada. Şimdi bu da olmadı. Diğer denemem, size alıştırma yapıyorum. Şimdi biraz daha ortamızı güzel yapmamız lazım. Ve şimdi olur. Nasıl rovaşata çekiyoruz arkadaşlar? Şimdi top havadan geliyor ya. Üst kısımda iki kere dokunarak iki kere boş bir alana basın, ondan da rovaşata çekiyorsunuz. Şimdi yine deneyelim. Dur, adamın beşliğinden geçti. Yine deneyelim. İki kere bastık. Bu sefer rabona çekti. Rabona çok çekilebiliyor. Ve yine denedik. Yine rovaşata çekti. Böyle baya baya deneyelim ilk önce. Yine rovaşata çekti. Yani orta gelirken orta yere değmeden önce, yani top yere değmeden önce iki kere boş bir alana basıyorsunuz. Mesela şöyle. Böyle basıyorsunuz. Yine deneyelim. Bu maçlarda sizin işinize çok yarayacak.
Şimdi <coughs> bu maçlarda <coughs> arkadaşlar <coughs> biraz öksürüğüm geliyor benim. Arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden fazla şey yapamıyorum, bağıramıyorum. Şimdi Rövaşata'yı çektik. Bu maçlarda size çok lazım olacak bir hareket. Direkt böyle yapıyorsunuz, oluyor rövaşata. İki kez boş bir alana basın. <coughs> Şimdi konumuz çalım. Çalım gerçekten kolay. Yani çalım en kolaylarından biri. Direkt ninjalar karpuz kesmede olduğu gibi, yani illa karpuz değil. Örneğin bir portakal falan. Direkt şöyle yapıyorsunuz. Zidane çalımı yapıyor. Direkt şöyle ninja gibi kesiyorsunuz, istediği çalımı yapıyor. Gördüğünüz gibi. Zidane çalımı. Yine Zidane çalımı. Yine Zidane çalımı. Yine illaki bu çalımı da illaki Zidane çalımını kullanmaya gerek yok. Şu çalımı da kullanabilirsiniz. Şöyle geliyor, gelişine vuruyor direkt. Dışarı. Bunu da kullanabilirsiniz. Vurdum. Şimdiki konumuz gökkuşağı. Gökkuşağı zaten en kolayı yani bana göre. Adam burada ya. Şurada C ve B arasında çapraz C ve B, direkt şurada bir tane tuş var. O tuş gökkuşağı şöyle şu tuşu direkt şöyle üstte yaptığımızda gökkuşağı çekiyor tabii. Sadece bu gökkuşağı değil. Böyle gökkuşağı çekebiliyor. O direkt kafa. Yine direkt ve gol. Yani bu hareketi yine tekrarlayalım. O yine direkt. Bu arada arkadaşlar ilk videom ve hatırlatayım size, 10 like olursam size yüzümü göstereceğim.
Şimdi biraz daha rovaşata.
Kuzey Kargı'ya abone olmayın.
Arkadaşlar bir tane kardeşim var. Ya arkadaşlar benim kardeşim biraz sıkıntılı bir kardeş. O kardeş...
Kardeşim yoksa abim mi?
Ya! Gerizekalı! Bütün videoyu bozdun!
Bekle bekle, çok izleyici. Bekle, başlığı atacağız ki. Bunu DLS oynadı. Arkadaşım çok kızacak. Bekle bekle.
Ya!